Ta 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 tam sürpriz.
Talya ne getirdin?
Su getirdim.
Niye getirdin hayır durup dururken? Ama ben ya ama ben düşeceğim.
Susamışsınızdır demiş.
Dur içeyim.
Melis Bey içsin, ondan sonra içersin İpek.
Ya ben içeceğim. Al sen de iç.
Bitti galiba su.
Bitti mi?
Evet o içiyordu. <laughs>
Aklıma bir şey geldi. Şıklak küçülsün.
Evet, minyatürünü yapalım mı baba?
Oluyor mu ki öyle bir şey?
<laughs> Olmuyor ama.
Ama bunda olmayabilir. E İstersen bir dene, bilmiyorum. Hadi bir dene bakalım.
Tamam. O zaman
Kiki kat içine.
Hadi.
yapıyorum.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
<gasps>
Aa, hakikaten küçük yaptın. Dur bakayım.
Baba bakayım.
Bir saniye.
Baba.
Durun. Ben de şaşırdım ya.
Baba bakayım.
Nasıl yaptın Melis onu?
Bir versenize.
Kocaman bardağı küçücük yaptınız.
İpek ver.
Su var mı içinde İpek içiyorsun? Bir bakayım, birazcık yaklaştırır mısın Talya?
Yuh.
Bir saniye dur bakayım. Dur. Tam netleştireyim. Arkadaşlar da görsünler. Bakın arkadaşlar, küçüldü. Bardak küçüldü.
Evet. Bir değdirsene.
Nasıl? Ama böyle küçük kalmasın.
Bir değdirsene.
Bir de büyütelim.
Büyütelim mi?
Aynı anda üçünüz bir daha şıklatırsanız belki büyür.
Aa, olabilir.
Tamam, o zaman yine ortaya koyalım.
Koyun ortaya. Ortaya koyun bakalım.
Üç deyince.
Tamam, üç deyince hadi bakalım.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
<gasps> Aa, of be. Eski haline geldi. Öyle de çok ufaktı. Size yetmezdi.
Evet ya, küçücük o.
Evet, içinde suyu hala duruyor mu?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Yok, bitmiş, içmişsiniz. Bitmiş.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Yaklaştı. Yaklaş.
Evet.
<laughs>
Aa, çiçek mi veriyorsun arkadaşlarına?
Evet.
Ne renk o İpek?
Mor.
Mor.
Purple.
Purple. Evet, aferin. Başka veriyor musun çiçek?
Aa, sana gidiyor. Beyaz. Mesela en sevdiğim.
Beyaz. En sevdiğin.
Evet. Beyazı çok severim.
Benim, benim
Ben mor seviyorum.
O zaman hangisini seçiyorsun? Sen onu söyle.
Mor.
Mor senin. Beyaz kimin olsun?
Benim.
Hayır.
Talya'nın olsun. Tamam.
Hayır. Senin. Benim mi? Evet.
Ama ben istiyorum beyazı.
Sarı sarı sarı.
Ben sarıyı hiç sevmem.
Sana sarıyı verdim. Sarıyı sevmiyor musun Talya?
Turuncu ve sarıyı hiç sevmem.
Aa, o zaman ona istediği rengi ver. İpek.
Pembe de şöyle kırmızı da varmış.
Bakın burada çiçeklerimiz var.
Bana ikisinden birini var şunlardan.
Ben şunu alayım. Verir misin Talya'yı? Tamam.
Aa, masanın üstüne çıkma. Masanın üstüne çıkma.
Masaya niye çıktı? Ay, anne görecek.
Evet, hadi. Hangisini, hangisini istiyorsun?
O bir tanesini bana ver.
Tamam. Bir tanesini ver hadi.
Ben bunu alacağım.
Aferin.
Ben bunu.
Ta tamam. Melis'e de ver bir tane.
Evet baba kaldı.
Beyazı ver bence.
Hayır. Ben mor istiyorum.
Melis'e de ver.
Ama mor ipeğinkiydi.
Aferin, beyaz da verdin. Tamam.
Herkesin bir
Nescafe'mizi de tekrardan büyüttük. Değil mi?
Evet, kocaman oldu.
Tamam.
böyle oldu.
Çok güzel oldu. O zaman videomuzu burada bitiriyoruz.
Abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.